Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resulullah meded selam ashab Resulullah meded ya meşayihina ders ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. Dünya hayatı hayaldan bir şeydir diyor Allah Azze ve Celle. Meta'ul gurur, gururlu, geçici bir hayattır ama insanlar onların yaşadıklarını bir şey zanneder. Elinde bir şey kalmaz. Gezer tozar dünya için yaşayan insan dünkü zevki, sefayı bugün hissetmez. Onu geçmiş olur. Ama ibadet eden insan o hayatını hakkı, hakkıyla hayat vermiş olur. Dolayısıyla hayatına hayat değil de unut, unutulmuş bir şey olarak geçmiş mazi, mazi olandan bir şey çıkmaz. Faydasız bir şey yapmazsan, yapsan, ya faydasız bir şey yapsan hiçbir şey kazanmış olmazsın. Vaktini harcamış olursun, hayatını harcamış olursun. Bir hatıra kalsa o da gene bir işe yaramaz. Yarayacak olan iyi işler yapmak. Gene dünya için dünyada yaşayacaksın. Allah sana nimetler vermiş. O nimetleri ister oraya buraya nereye gidersen Allah Azze ve Celle'yi unutmadan gideceksin. O vakit hem güzel yaşamış olursun, hem faydalı olmuş olur. Öteki türlü bu boşuna yaşamış olur insan. İnsanın başka mahlukatlardan ayıran şey insanın ahiret olmasıdır. Ahireti var. İkinci ölüp dirildikten sonra ilelebet yaşayacak. Ama hayvan, başka cemaatler, bu dünyada kainatın her şeyin bir ömrü var. Onlar bittikten sonra onları e, yeniden olmayacak, ona başka şey. Ama insanoğlunun, insan ve cinlerin e, onlar e, ahiretleri var, hesapları var. Ya cennet ya cehennem olarak var. Bunu ister insanlar kabul etsin, ister kabul etmesin. Kabul eden kazanmış olur, kabul etmeyen kaybetmiş olur. İkinci şansı da yok. Ben düzelteyim edeyim falan yok. Dünyada kabadayılık yaptın, gurur yaptın, kibir yaptın. Bunlar delidir, bunlar inanıyor, hiçbir şey yok diye, ben inanmam, ben akıllıyım diye geçinen insanlar ahirette e, çok pişman olurlar ama pişmanın faydası olmaz. Onun için dünyada yiyin, için, güzel, kulü veşrabu diyor Allah Azze ve Celle. İsraf etmeyin, Allah'ı unutmayın. Allah'ın emirlerini unutmayın. O vakit hem dünyada güzel yaşamış olursunuz, hem ahirette de güzel yaşarsınız inşallah. Allah hepimize iman versin, o akıl fikir versin. Akıllı olan insan kabul eder, akıllı olmayan insan kabul etmez. Allah muhafaza etsin. Ve billahi tevfik. El Fatiha.